Günaydın. Tam bir tatil havası. Hocam çocuklar evde çok sıkılıyor. Yani ne yapalım, el mahkum işte telefonu veriyoruz eline oyalansın diye. Bak bir tablet sevdalısı burada. Kerem abi hoş geldin. Ee, ne yapabilirim? Sıkılmasına izin verebilirsiniz. Yani şöyle. İşte anne sıkıldım. Tamam o zaman kitap oku. Gider kitap okur gelir. Anne sıkıldım. Tamam o zaman oyun oyna. Oyun oynar. Sıkıldım. Nine gelir. Tam meyveye bir şey verirsin. Anne sıkıldım. Sonra işte bahçeye çık, şunu yap, bunu yap. Sonra çocukta agresyon başlar. Direnç. İstemiyorum bunları yapmak falan filan bir şey bir şey. Ee, sıkıldım. Sıkılabilirsin. Cümle bu. Anneciğim sıkılabilirsin. Sıkılmak çok normal bir şey. Kendini oyalamayı öğrenmelisin. Sen de sıkıl. Duvara bak, tavana bak. Bir şey yok, sorun yok yani. Nasıl yani? Emin olun bir süre sonra o duvara, o tavana baktığında o duvar tavan şekillenmeye başlayacak, biliyor musunuz? O duvara tavana bir şeyler çizebilmeyi hayal edecek ya da başka bir şey ya da kendi kendine konuşmaya başlayacak ama bir şey. Yani yaratıcılıkları gelişecek. Sıkılmak iyidir ya. Sıkıcan geç çıkar. <laughs> Atasözü. Sıkılmak iyidir. Sıkılmasın diye uğraşmayın. Çocuklarımız dışarıdan o kadar ciddi çevresel uyaranlara maruz kalıyorlar ki. Ha, boş kalamaz çocuk. Kalsın o çocuk. Boş kalsın ya. Bunda bir sorun yok. Çocuk boş kalabilir. Problem değil. Can ömrü sağ olsun. Sıkılabilir. E, bunalabilir. Olabilir yani dünyada böyle şeyler. Sıkılıyorsa sıkılmasıyla nasıl baş edeceğine kendi karar verecek. Çaba gösterecek kendisi. Dirençli olan kazanır. Çocuklar istediğini almakta çok dirençli, örnek veriyorum. O telefon, o tablet, o televizyonla ilgili çok dirençli. Sıkıldı çünkü. Hedefe odaklı. Sizin hedefiniz de yaratıcılığının gelişmesine, kendini idare edebilmesine, kendi başına zaman geçirebilmesine odaklı olmalı. Uzmanlar artık şunu söylüyor. Yaşı çarpı on. İşte on sekiz yaşında yüz seksen dakika. Wow, çok sert. Ee, iki yaşında yirmi dakika. Günlük bu kadar izleme süresi veriyorlar. Yani neticede uzmanların söylediği şey ortada. Yapıp yapamadığınız sizin meseleniz. E ne yapayım? Ne yapayım değil. Ee, ne yapın? Dik durun ya. Dik dur, eğilme. Dik dur, dirençli dur. Çocuktan daha sabırlı ve tutarlı ol. Ve o ekranı ona verme. Aptal kutusu, yemin ederim aptal kutusu ya. Vallahi bak boş boş kalsa, oturduğu yerde uyusa daha iyi yani çocuğun için. Tamam mı? Antakya usulü. Otursa uyusa daha şerefli kalbim.
Kesinlikle ve kesinlikle bırakın sıkılsın. Sıkılsın ve sıkıntısını geçirmek için oyun üretsin. Ama bu sefer de şeye takmayın yani temizlik, düzen. Hani bunları da kafayı takmayın, çocuklara alan yaratın. Olur mu? Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler. Siz evde ne yaşıyorsunuz bu konuyla ilgili? Yazın bakalım bir görelim. Siz nasıl üstesinden geliyorsunuz? İlham olun birbirinize. Değil mi? İntervizyon gibi.